Evet, zenginden çaldığım bu elmaslar sayesinde hırsızı hapisten kurtaracağım. Şimdi gidip hırsızla beraber soyduğumuz evin sahibine elmas vereceğim ve şikayetini geri çekmesini isteyeceğim. O adam da şikayetini geri çekince hırsız hapishaneden çıkacak. <laughs> Tamam. İşte ev orada. Gidip şu evin zilini çalayım. Umarım şikayetini geri çeker ya. İşte burası. Bayım, açın kapıyı. Lütfen bayım, açın kapıyı. He? Sen olsun. Evime hırsız olarak giren kişisin sen. Ne işin var lan dışarıda, polisler seni hala yakalayamadı mı? Arkadaşın şu anda hapishanede. Mutlu musun ha? Mutlu musun? Neden hırsızlık yapıyorsunuz, neden? Bayım sakin olun. Ben de sizinle bu yüzden konuşmaya geldim. Bakın, biz arkadaşım hırsızla bir hata yaptık. Kusurumuza bakmayın lütfen. Evinize hırsız olarak girdik. Ama ben çok pişmanım. Hırsız da hapishanede şu anda, o da çok pişmandır. Bayım, bizi affetmenizi istiyorum. Hırsızdan şikayetinizi geri çekmenizi istiyorum lütfen. Asla öyle bir şey yapmam, asla. Hapiste cezasını çekecek ve şimdi ben polisi arayacağım. Alsınlar seni de yakalasınlar, seni de götürsünler hapise. Bayım durun durun. Lütfen sakin olun bayım. Bakın şimdi size bir teklifim var. İşte gördüğümüş olduğunuz gibi elimde bir sürü elmas var, bakın. Bir sürü. Sınırsız elmas var. Ben şimdi size istediğiniz kadar elmas vereceğim. Siz de şikayetinizi geri çekeceksiniz. Hırsız da hapisten çıkacak. Kabul ediyor musunuz bayım? Düşünmem lazım biraz. Ne kadar elmasın var senin? Bayım istediğiniz kadar, sınırsız. Bakın elim full elmasla dolu. İstediğiniz kadar elmas veririm size. Hayatınızın sonuna kadar zengin olarak yaşarsınız. Ama lütfen hırsızdan şikayetinizi geri çekin. Biz yaptıklarımız için üzgünüz. Hırsız da çok üzgün. O yüzden sizden özür diliyoruz. Bir daha böyle bir hata yapmayacağız bayım. Lütfen hırsızdan şikayetinizi geri çekin, yalvarırım. Tamam. Sizi bu defalık affedeceğim. Ama bana tam tamına 64 tane elmas vereceksin. Kabul ediyor musun? Tamam bayım, kabul ediyorum. Hatta size 64 tane elmas değil, 64 tane elmas blok vereceğim. İşte buyurun bayım. Tam tamına 64 tane elmas blok. Lütfen şimdi hırsızdan şikayetinizi geri çekin. Tamam, burada 64 tane elmas blok var. Ben şimdi polisi arayacağım ve şikayetimi geri çektiğimi söyleyeceğim. Hırsız hapisten çıkıp senin yanına gelir, merak etme. Sağ olun bayım. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Söz veriyorum bir daha böyle bir hata yapmayacağız. Söz.
Tamam, aferin. Hatanızı anladığınıza sevindim. Şimdi hadi git. Şimdi ben polisleri arayıp hırsızı hapisten çıkartacağım. Hadi. Evet. Ulan hırsız olarak evime girdiler ama bana onlar elmas verdiler. Bu nasıl iş lan? Neyse ben polisi arayayım da şu çocuğu hapishaneden çıkartsınlar.
He? Telefon çalıyor. Kim ki bu ya? Dur bir açayım. Alo, Minecraft polisi, buyurun.
Alo polis bey. Ben şu geçen gün evi soyulan adam, hatırladınız mı? Hani hırsıza tuzak yapmıştık ya. Hırsızı yakalamıştık. İşte o adam.
Evet. Hatırladım sizi beyefendi. Buyurun. Bir sorun mu vardı?
Polis bey, ben şikayetimi geri çekmek istiyorum. Sonuçta gençler bunlar, hata yapabilirler. O yüzden şikayetimi geri çekiyorum. Lütfen o çocuğu hapishaneden çıkartın. Bundan sonra yapmaz öyle bir hata.
Emin misiniz ama beyefendi? Yani sonuçta sizin evinizi soymaya çalıştılar. Nereden biliyorsunuz bir daha böyle bir şey yapmayacaklarını?
Polis bey lütfen, siz dediğimi yapın. Hapishaneden çıkartın onu, ben şikayetimi geri çekiyorum. Bunlar hatalarını anlamışlardır. Bunlar da gençler ya, yaparlar böyle hatalar.
Tamam beyefendi. Hapishaneden çıkartacağım. Umarım bir daha böyle bir hata yapmazlar. Bundan sonra siz şikayetinizi geri çekseniz de ben hapishaneden çıkartmam.
Tamam polis bey, tamam.
Tamam, şimdi gidip hapishaneden çıkartacağım onları.
Teşekkür ederim polis bey. Evet, bu işi de hallettiğimize göre elmasımız da var artık 64 tane. İşte bu kadar ya, kısa günün kârı. Onlar benim evime hırsız olarak girdi ama kazanan ben oldum. Bana 64 tane elmas verdiler. <laughs>
Allah Allah. Bu adam şimdi neden şikayetini geri çekti ki? Neyse ben şu hırsızı hapishaneden çıkartmaya gideyim. Aslında doğru söylüyor. Bunlar daha çocuk ya, gençler yani. Yaparlar böyle hatalar. Arada sırada affetmek lazım. Evet, işte burada. Hırsız, hazırlan, çıkıyorsun hapishaneden.
Ne? Siz ne diyorsunuz polis bey? Gerçek mi bu? <laughs>
Evet hırsız, gerçek. Evini soymaya çalıştığınız adam şikayetini geri çekti. Az önce beni cep telefonundan aradı ve söyledi. Ama bundan sonra böyle bir hata yapmayın. Şikayetini geri çekse bile ben sizi hapishaneden çıkartmam, haberiniz olsun, tamam mı?
Tamam polis bey. Söz veriyorum bir daha böyle bir hata yapmak yok. Söz.
Tamam. Gardiyan, çıkart şu hırsızı hapishaneden.
Çık bakalım hırsız. Şanslı günündesin. Hapishaneden çıkıyorsun, adam şikayetini geri çekmiş. Hadi çık.
Sonunda be sonunda kurtuldum buradan. Sağ olun polis bey, ne kadar teşekkür etsem azdır, sağ olun.
Bana değil, şikayetini geri çeken adama teşekkür et. Neyse, hadi artık git buradan, gözüm görmesin seni. Bir daha da böyle bir hata yüzünden karşıma gelme, yoksa seni affetmem.
Tamam polis bey, teşekkür ederim. Gardiyan bey kolay gelsin. Kolay gelsin polis bey. Sizleri seviyorum, kendinize iyi bakın. Oley. <laughs> Çıktık be sonunda be. Özgürüm artık, özgürüm. Yaşasın yaşasın. <laughs> Saygılar polis bey, saygılar. Oley oley. Artık özgürüm. He? Çılgın. Ulan çılgın. Gel buraya gel. Seninle hesaplaşacağız.
Hırsız, demek ki çıktın hapishaneden. Hırsız, seni hapishaneden ben çıkarttım, haberin olsun. Benim sayemde çıktın hapishaneden.
Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? O gün orada beni bırakıp gittin. Polisler beni yakaladı, sen de kaçtın. Şimdi nasıl sen beni hapishaneden çıkartmış oluyorsun he? Adam şikayetini geri çekmiş, ben öyle hapishaneden çıktım. Senin şimdi kafanı gözünü dağıtayım mı lan? Neden satıyorsun? İnsan hiç arkadaşını satar mı?
Hırsız bak, her şeyi yanlış biliyorsun. O evini soymaya çalıştığımız adam var ya. İşte ben ona gittim ve elmas verdim. O da şikayetini geri çekti. Bu kadar elması ben nereden buldum sence? <laughs> Gel yaklaş. Zengin diye birisi var. Onun evini soydum. İşte bu kadar elması da onun evinden buldum. Ve sonra gidip evini soymaya çalıştığımız adama 64 tane elmas verdim. O da şikayetini geri çekti. Ben arkadaşımı asla satmam.
Vay be çılgın. Böyle bir şey yapacağın aklımın ucundan bile geçmezdi. Sen ne iyi bir arkadaşmışsın ya. Seni ben hep yanlış tanımışım. Gel çılgın, sana bir sarılayım. Özür dilerim çılgın. Seni yanlış tanıdığım için özür dilerim.
Önemli değil canım arkadaşım benim. Bundan sonra geçmişe değil geleceğe bakacağız. Baksana bir sürü de elmasımız var. <laughs> Hırsız. Daha bir sürü evi soyacağız, bir sürü. Kim bilir ne kadar para kazanacağız. Ama ilk önce şu elimizdeki elmasları harcamaya gidelim. Hadi gel. Hadi hırsız. <laughs> Yaşasın, yaşasın. Bir sürü elmasımız var.
Ulan ben bu çılgını nasıl bulacağım, nasıl? Elmaslarımı çaldı gitti. Polise de gidemem. Çünkü polis beni her yerde arıyor zaten. Yakalarsa beni direkt hapishaneye götürür. Hayır, polise gidemem. Ulan çılgın, bulacağım seni. Benden çaldığın tüm elmasları geri alacağım senden. Nerede bu ya, nerede? Nasıl bulacağım ben bu çılgını?
Çakal herif, böyle bir şey yapacağını tahmin etmeliydim. Hırsız yani sonuçta. Hırsız her yerde hırsızdır. Benden çaldığı tüm elmasları geri alacağım. Bekle çılgın, sen bekle.